Öncelikle galibiyetten dolayı takımımı kutluyorum. Ama sözlerime e, farklı cümlelerle başlayacağım. E, minik takımdan A takıma kadar, oradan da A milli takıma kadar uzanan bir serüvenimde e, Boluspor'un benim için değeri paha biçilemez açık, açıkçası. Çünkü en alt yaş grubu minik takımından gelip de e, A milli takıma kadar uzanmak kolay bir süreç değildi. Ve e, bu imkanların hepsini bana e, Boluspor Kulübü e, bana sağlamış oldu. O yüzden bende emeği geçen tüm hocalarıma, özellikle de Şener hocama, rahmetli Çetin Erdoğan hocama, Muharrem hocama ve tüm bende emeği geçen hocalarıma gerçekten sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Çünkü benim için çok özel bir andı ve buraya teknik direktör olarak geldim. Bu statta ilk antrenmanımı hatırlıyorum. Gerçekten çok güzeldi. O yüzden Boluspor'un yeri benim için çok daha farklı bir yerde. İnşallah hem Boluspor hem de biz Süper Lig'e çıkan iki takım oluruz diye düşünüyorum. Maça gelirsek sevgili dostlar, e, oyun içinde değişik planları olan bir rakibe karşı oynadık. E, duran top organizasyonlarına önem veren ki burada da çok gol atan e, bir takıma karşı oynadık. E, buna karşı ben de birkaç tane değişik oyuncuları değişik mevkilerde düşündüm. E, bunda da e, başarılı olduk açıkçası. E, oyun içinde planını değiştiren bir rakibe karşı biz de hazırlıklıydık. E, bir B planımız, C planımız da vardı. E, burada gelip e, Boluspor gibi güçlü bir takımı e, yenmek kolay değildi. Biz bunu başardık. E, iyi bir ivme yakaladık. Haftalardır iyi oynuyoruz, kazanıyoruz. İyi bir e, havamız var. E, Süper Lig'i de sonuna kadar zorlayacağız. E, Boluspor e, Kulübü'ne de takıma da onlara e, Süper Lig yolunda başarılar dilerim. Bizim de e, gelişerek, e, maç kazanarak e, devam edeceğiz Süper Lig yolunda.
Sorusu olan var mı?
Teşekkür ederiz hocam. Yolunuz açık olsun.